Referanduma alışın demişti. Şimdi ben bu planları yapanlara şu çağrı yapmak istiyorum. Bana gelişmiş herhangi bir ülkede rey kaygılarıyla kentlerin bütünlüğünün bozulup ilçelerin, mahallelerin, beldelerin birbirine yapıştırıldığı bir ülke gösterebilirler mi? Dünyada bu kent anlayışını bilimsel olarak bilim insanları yapar. Yani bir gece yarısıyla bir yeni mahalle ya da İstanbul'da başka bir ilçe, yarın neresi belli olmayacak bir ilçe paramparça edilirken bu ülkenin üniversitelerinde, plancılarında, mimarlarında, mühendislerinde, belediyelerinde acaba bununla ilgili düşünceler alınabildi mi? Hayır, mümkün değil. Değerli arkadaşlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Bir gece yarısı operasyonda kimin nereye bağlayacaklarsa bağlasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi 2014 yılında Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Ankara'da da iktidara bu tokatı atacaktır ve gereğini yapacaktır. Düşünebiliyor musunuz? Bir belediye en önemli yatırımlarını yaptığı yerde gelişmesinin sağlanması için çok ciddi mücadele ettiği bir bölgeyi bir gece yarısı operasyonla alıp bir başka yere bağlayacaksınız. Mesela basın mensubu arkadaşlarıma rica ediyorum. Almanya'da ya da herhangi yurt dışında bir basın mensubuna şu soruyu sorsalar, bir gece yarısı Merkel kendi İçişleri Bakanı'na talimat verse, dese ki bu Kreuzberg, diyelim ki oradaki bir herhangi bir ilçeyi, Kreuzberg'in 3 mahallesini, 5 mahallesini bir gece yarısı operasyon yap, al bir başka ilçeye bağla dese ne olur acaba? Şu olur biliyor musun? Almanya'da kıyamet kopar, bu Merkel kafayı yedi derler. Şimdi bir tarafta Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz. Avrupa Birliği'ne girmek istediğimiz bir süreçte Türkiye'nin çok ufak fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Coğrafyamızın 4'te 3'ü fay hatları üstünde değerli arkadaşlar. 4'te 3'ü. İktidarın meşgul olması gereken bu alan. Ne yazık ki bu alanlarla çok meşgul değil. Rey kaygılarıyla kentleri parçalamayla meşguldür. Onun için elbette Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz hukuksal, siyasal bütün mücadelemizi vereceğiz. Ama bu yapılan plan Ankara halkına, Yenimahalle halkına hakarettir. Bu plana ya da bu projeye yeni mahalleliler gereken cevabı verecektir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi Biraz sonra asıl meselelerimiz geçinme, işsizlik, yoksulluk, kaderimizi belirleyen yabancı kuruluşların not olaylarıyla ilgili pazarda, bir semt pazarımızda sizlerle paylaşacağız. Daha önce notumuzun düşürüldüğü dönem aldığım istihbaratlara göre Fitch galiba pazarları dolaşarak düşünceleri almıştı. Notumuzu düşürmüştü. Acaba şimdi pazar esnaflarına soracağız. Yine Fitch uğradı mı uğramadı mı? Basın mensupları bize eşlik ederlerse orada da Fitch'in boyasını ortaya çıkarmış olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii.